Merhaba arkadaşlar, yeni UV cihazımızı aldık. Bundan sonra halılar servise çıkmadan önce hepsini tek tek dezenfekte edip o şekilde servise çıkartacağız. Daha temiz, daha hijyenik ve daha sağlıklı halılar size teslim etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi ilk dezenfekte işlemimizi yapacağız bu şekilde. Şimdi arabamızı da dezenfekte ediyoruz çıkmadan önce.